Merkel, A R D ve Z D F televizyonlarına yaptığı açıklamada Gauck'un delegelerin büyük çoğunluğunun oylarıyla Cumhurbaşkanı seçilmesinden dolayı çok mutlu olduğunu belirterek Gauck'un bazı konulara eleştirel yaklaşabileceğini, kendisinin de zaman zaman öyle yaptığını, bunun normal olduğunu ifade etti. Merkel, burada söz konusu olan şey eğitim yöntemleri değil, görüşlerin dile getirilmesi. Bundan da demokrasi çoğu zaman güçlenerek ortaya çıkar şeklinde konuştu. Geçen seçimlerde Gauck'a karşı görevinden ayrılan Christian Wulff'u desteklemiş olan Merkel, Hristiyan Birlik Partilerinin bir düşünme sürecinin ardından Gauck'u destekleme kararı almış olduğunu kaydetti. C D U, C S U ile iktidarda bulunan Hür Demokrat Parti ve muhalefetteki Sosyal Demokrat Parti ile Yeşiller Partisi dün yapılan Cumhurbaşkanı seçiminde Gauck'u ortaklaşa destekleme kararı almış, Sol Parti ve aşırı sağcı Almanya'nın Milliyetçi Demokratik Partisi ise kendi adaylarını belirlemişti.